Meyve sebze adımız, türlü türlü tadımız. Var etti bizi Allah, faydalıyız hepimiz. Vitamin deposuyuz, sağlığında dostuyuz. Büyümek istiyorsan bizi sana kılavuz. Haydi haydi al da ye, bol suyla yıkayıp da ye. Doyum olmaz tadımıza, itiraz yok al da ye.
Hayırlı sabahlar çocuklar.
Hayırlı sabahlar öğretmenim.
Evet çocuklar, görüyorum ki herkes burada. Çocuklar, bugünkü oyunumuza geçmeden önce yine size sorularım olacak. Hazır mısınız?
Hazırız öğretmenim.
Öğretmenim biraz acele edelim.
Niye patlıcan? Ne oldu ki? Bir sorun mu var?
Hayır öğretmenim, bir şey yok. Acele edelim ki bir an önce oyuna başlayabilelim.
Tamam, acele edelim o halde. Hazır mısınız?
Evet.
Madem hazırsınız, o zaman birinci sorumuz geliyor. Evet çocuklar, bunun ne olduğunu bilen var mı?
At.
Aferin çocuklar. Birinci soruyu bildiğinize göre şimdi ikinci soruya gelelim. Bunu bilen var mı?
Ben biliyorum öğretmenim.
Söyle madem mandalina, bu nedir?
Bu bir inek.
Aferin sana. Peki inek ne verir?
Süt verir.
Evet, süt verir. Süt çocuklar için çok faydalı değil mi?
Evet öğretmenim.
Tüm çocuklar süt içmeli, değil mi çocuklar?
Evet, tüm çocuklar süt içmeli.
Hazırsanız üçüncü soruya başlayalım. Bu resimdekinin ne olduğunu kim söyleyecek?
Ben, ben, ben.
Oo, bakıyorum da hepiniz bu hayvanı tanıyorsunuz.
Evet.
Peki o halde patlıcan sen söyle.
O bir koyun öğretmenim.
Aferin sana.
Öğretmenim biz de biliyorduk.
Bildiğinizi biliyorum. Hepiniz çok akıllı çocuklarsınız. Çocuklar, size son bir soru. Size gösterdiğim hayvanları yaratanın kim olduğunu biliyor musunuz?
Onları yaratan Allah'tır.
Aferin size. Hepinize yıldızlı aferin.
Yaşasın, yıldızlı aferin kazandık.
Evet çocuklar, bugün deve cüce oyununu oynayalım mı? Ne dersiniz?
Evet. Yaşasın yine oyun.
Tamam öyleyse ben size oyunu anlatayım.
Görürsün şimdi. Öğretmenim nar durmuyor.
Yine yaramazlığın tuttu galiba. Derste ve oyunda arkadaşlarımızın rahatsız olacağı hareketleri yapmaktan çekinelim.
Tamam öğretmenim.
Hepiniz sandalyelerde şu anki gibi oturacaksınız. Ben deve deyince ayağa kalkacaksınız. Cüce deyince de oturacaksınız, anlaşıldı mı? Deve deyince kalkacak, cüce deyince de oturacaksınız, tamam mı?
Evet.
Ben kazanacağım, göreceksin.
Hı, umarım. Diğer sefer ben kazanmıştım. Umarım bu sefer sen kazanırsın.
Hı? Umarım ben kazanırım.
Evet, hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Deve. Cüce.
Acaba kim kazanacak?
Deve. Cüce. Cüce.
Hı?
Nar oyundan çıktın.
Ama öğretmenim.
Oyunun kuralları var. Nar, sen oyundan çıktın.
Of ya, keşke biraz daha oynasaydım.
Deve. Deve. Cüce. Cüce. Ispanak elendi.
Of ya, nasıl böyle hata yaparım? Hı.
Deve. Cüce. Deve. Deve.
Şeftali oturdu.
Olamaz.
<laughs> Yeni komşumuzla tanıştırayım seni.
Şeftali kenara. Devam ediyoruz. Geriye üç arkadaşımız kaldı. Deve.
Nasılmış?
Geriye iki yarışmacımız kaldı. Bakalım kim kazanacak? Hazırsanız devam ediyoruz. Deve. Cüce.
Bakalım kim kazanacak?
Deve. Cüce. Cüce.
Hmm. Ha, yaşasın, ben kazandım.
Tebrikler, sen kazandın. Çocuklar, arkadaşınız Pırasa kazandı. Arkadaşınızı tebrik edin bakayım.
Başarın için tebrik ederiz. Güzel oynadın.
Oyun arkadaşlarla güzeldir.
Tebrikler arkadaşım.
Tebrikler arkadaşım. Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, oyunumuz da bitti. Şimdi sıra neyde bakayım? Kim bilecek?
Kendimizi tanıtacaktık öğretmenim.
Aferin, bildin. Sıra kendimizi tanıtmada. Ama kim tanıtacak kendisini bakalım?
Öğretmenim bu sefer kazanan kendini tanıtsın.
Hı? Kazanan mı?
<laughs> Güzel fikir. Pırasa kendini bize tanıtır mısın? Hı? Ne dersin?
Olur öğretmenim.
Evet çocuklar, şimdi de sıra Pırasa'nın kendini tanıtmasına geldi.
Benim adım Pırasa, soğana benzerim.
Soğan mısın?
Hayır, soğan değilim. Soğan kuzenim olur. Akdeniz bölgesinde yetişirim. Yılın her mevsiminde iki defa her türlü toprakta yetişirim. En fazla nemli ve humuslu toprağı severim.
Peki faydaları ne?
Faydaları pek çoktur. Sizlere önemli birkaçını söyleyeyim. Kabızlığı önlerim. Böbrek ve karaciğere iyi gelirim. Allah beni insanlara faydalı bir bitki yapmış.
Ne şekilde tüketilirsin?
Çorbam güzeldir. Ayrıca böreğimi de yaparlar. Bazen dolmamı yaptıkları da olur.
Çocuklar seni seviyorlar mı?
Tabii ki severler. Hele hele benim böreğime bayılırlar. Ayrıca beni sofralarından uzak tutmasınlar. Beni tüketirlerse çok faydamı görürler.
Haklısın. Eminim anne ve babalar senin önemini biliyorlar ve seni sofralarından eksik etmiyorlar.
Umarım öğretmenim.
Anlatacakların bitti mi bakayım?
Evet öğretmenim.
Aferin sana. Yerine geçebilirsin o zaman. Evet çocuklar, pırasayı duydunuz. Allah pırasayı faydalı yapmış. Onu tüketen büyür, güçlü, kuvvetli olur. Tamam mı çocuklar?
Tamam öğretmenim.
Peki yemek yerken ne diyoruz?
Bismillah.
Yedikten sonra ne diyoruz?
Elhamdülillah.
Aferin size çocuklar. Benim çocuklarım çok akıllılar. Evde yaramazlık yapmıyoruz, tamam mı?
Evet öğretmenim.
Evde annemize yardımcı oluyoruz. Annemizin ve babamızın sözünü dinliyoruz. Onları üzmüyoruz, tamam mı çocuklar?
Tamam öğretmenim.
Hepinize kocaman bir aferin.
Yaşasın, zil çaldı.